Evet arkadaşlar.
Şimdi uyumaya geçiyoruz.
Şimdi uyumaya geçiyoruz. Ve gemicilik hikayesi başlasın.
Haydi. Başlıyor. Kayra.
Bu bu.
Aa, dondurmacı açılmış, ben gidiyorum.
Hayır gitme, seni kaçırırlar.
Ya boş ver ya. Ben gidiyorum.
Gitti ya. Nerede ya? Nerede? Nerede? Nerede ya? Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit arıyoruz da. Nerede? Bizi de kaçırıyorlar. Oo! Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla beni de kaçırdılar. Yiğit'in hapishanesi geldim. Yiğit uyuyor. Oh. Evet arkadaşlar. Şimdi hapishanedeyiz de.
Buradaki hiçbir yeri bilmiyoruz biz.
Bura, burada bir tane deniz var. Ama nasıl deniz?
Yani öyle hiçbir şey yok gibi ama deniz var.
Aa, orada bir, bir tane şey var.
Bakın çünkü orada balıklar vardı.
Bakın. O, o, oha, kocaman bir tane bir üçgen var.
Yatak gibi bir şey var. Evet.
Evet arkadaşlar, köpek balığı burada. Köpek balığı adasına gelmişsiniz.
Yanlışlıkla kaçırıldık. Ya ben, sen bana dedin ya, keşke dinleseydin. Oğlum ben bu aslan resimlerinden korkuyorum lan.
Evet.
Çok, çok tiksindiriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik lan biz?
Evet lan. Oha, orada bir kağıt var.
Hani?
Ben, ben iniyorum.
İnme, dur.
Hayır, bir şey olmaz.
Aa, şurada bir gemiler var.
Aa, gemiler.
Al şunu.
Botlar. Bu bot benim olsun.
Bu da benim olsun.
Nerede lan bunun öbür başkası?
Şimdi arkadaşlar yiyorum.
Evet arkadaşlar. Durduk.
Arkadaşlar yiyorum, Yiğit'e veriyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, giydik.
Kaydımız. Evet, giyindik. Şimdi iniyoruz. O kağıdı.
Hayır.
O kağıdı.
Dur. Aa, gözlükler var.
Gözlük.
Gözlük.
Evet arkadaşlar.
Gözlükler var. Al şu senin.
Giyindik. Giyindik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi başladık, giyindik her şeyimizi.
Şimdi gözlüğümüzü taktık.
İndik aşağıya.
Burada gemimiz de var. Dur dur dur. Durmayın lan, dur. İniyoruz.
Evet Kayra, burada bir tane kağıt var.
Aa, burada bir tane gemi bulduk.
Kağıt. Kağıt bulduk arkadaşlar.
Hani nerede lan?
Ama alamıyoruz. Biraz daha kendimizi çekmemiz lazım. E gemiyi nasıl çek?
Evet. Nasıl çıktı?
Gemiyi nasıl çekeceğiz?
Aa!
Dur.
Tarak buldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada
Köpek balığı balığını tarayacağız mı?
saçma saçma fikirler yapmayalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben kağıt aldım böyle böyle bir değişik.
Kayra kağıdı aldım. Bir kağıt. Üzerinde ne yazıyor Kayra, bir okusana.
Aksaray Bilim Merkezi Aksaray yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki on beş sıfır sıfır hep hatır, hatırlamanız. Başka bir şey yazmıyor.
Evet arkadaşlar, biz böyle bir şey bulduk. Zırhlarımızı da giydik. Evet, deniz öyle ortamdayız. E, denizler gözükmüyor. Ama burada böyle bir eşyalar var. Ama değdiğimizde boğuluyoruz. Yani ayağımıza kadar su var. Çıkıyoruz. Gemicilik çok güzel ilerliyor. Evet. Çok. Evet.
Evet arkadaşlar, tekrar gemimize geri döndük.
Ülkeye geriden geldik. Evet, biraz çıkmak zorlu oldu. Ana, tablet buldum yine.
Aa!
Zırhları çıkaralım.
Dur şu Allah.
Evet, zırhları çıkarıyoruz.
Zaten benim, benimki de ağrır.
Evet, gerçek yüzünüzü gene görmüş oldunuz.
Dur bir dakika. Al.
Şu an gemideyiz, mahsur kaldık.
Evet.
Aa, orada bir tane boks makinesi var.
Hani?
Bak. Bakın orada bir tane boks şeyi var.
Ha evet şurada.
Aa, su tabancası da var.
Hani evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi geldik. Şimdi akşam oluyor.
Evet.
Uyumamız lazım bizim. Hadi yarın sabah. Bye.
Evet arkadaşlar. Şimdi uyandık. Git. Git. Git.
Ne var?
Sabah oldu ya. Olta yaptık kendimize.
E, hani olta?
Şurada.
Hani
Aa, balık varmış.
silah silah.
Balık var.
Evet, o balığı kim yakaladı?
Balık bulduk.
Evet arkadaşlar, silah da vurduk. Kayra, neyse ben gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Balık, balık tut.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Yiğit gidiyor. Yiğit bak dikkatli ol.
Unutmuşum ben Yiğit zırhını.
Evet arkadaşlar. Ay Yiğit! Yiğit sırrını unuttun. Aa, evet arkadaşlar, Yiğit boğuluyor. Gözlüğünü de alayım. Gözlüğü evet. Orada şeyimiz var. Şey var. Bence gözlük, gözlüğe gerek yok. Ben de takmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi giyiyoruz sırrımızı. Evet arkadaşlar, bir şey öğrendik, sırrımızı takmıyormuşuz. Gözlükler de bizi koruyormuş. Onu öğrendik. Haydi. Yiğit'in gözlüğünü aldım. Şimdi gidiyoruz arkadaşımın. Şu şeyi yapalım. Şey yapalım. Oy. Yiğit. Yiğit. Uyan. Yiğit. Al şu gözlüğü. Evet arkadaşlar, Yiğit'in gözlüğünü taktık. Yiğit. Ay. Yiğit hareket ediyor.
Evet arkadaşlar. Oh.
Gel gel çabuk çabuk.
Balıklar. Aa, yemek buldum Kayra.
Hani?
Evet arkadaşlar, yemek bulduk.
Şimdi videomuz bitti.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hayır. Hadi kaçtık biz.
Yorumla, yorum atmayı da unutmayın. Lütfen. Lütfen yirmi bin abone, on bin abone gelmemiz lazım. otuz iki abone haydi.
Bye bye.
Bay bay.